Sakın. Çantayı ver. Çanta! Yavaş.
Tamam, kestik. Arkadaşlar sakın kımıldamayın. Cesetlerimizin bulunduğu sahneye geçeceğiz. Berk, çok iyiydin oğlum.
Şu çıkışımı bir de alsak mı ya?
Ya saçmalama abi, çok güzel oldu sahne. Vallahi bak. Bak sana da göstereyim. Fabio nerede?
Çay almaya gitti herhalde.
Hay onun da çayının da ta. Gel gel moruk, göstereyim sana.
Evet sevgili seyirciler, birbirinden ilginç konu ve konuklarla tekrar karşınızdayız. Hemen tüm Türkiye'nin merak ettiği soruyla başlayalım programımıza. Evet sayın seyirciler, Sınırsızlar dizisinin sezon finalinde neler olacak? İki sezondur reytinglerde birinciliği kimseye kaptırmayan dizi, çarpıcı senaryosuyla da Türkiye'de bir ilk. Etkileyici diyaloglara sahip dizinin yaratıcısı aynı zamanda yönetmeni olan Bora İnal, sezon finaliyle ilgili en ufak bir ipucu bile vermekten kaçınıyor.
Küçük bir ipucu vereyim. Seyirciyi bu sezon büyük bir sürpriz bekliyor.
Tabii pes etmedik sevgili seyirciler. Bora Bey'den istediğimiz yanıtları alamayınca mikrofonlarımızı hemen dizinin başrol oyuncusu Berk Sümer'e uzattık.
Yine muhteşem bir sezon izledik. Peki sezon finalinde bizi neler bekliyor? Emre o evden sağ çıkabilecek mi?
Bu konuda yorum yapamam.
Lütfen Berk Bey, en azından merakla bekleyen hayranlarınız için bir şeyler söyleyemez misiniz?
Yani inanın ben de bir şey bilmiyorum.
Evet sayın seyirciler, dizinin yapımcısı Adil Yeşiltepe senaryoyu bir devlet sırrı gibi saklıyor. Ekip de bu gizemi korumakta kararlı ama en azından şunu söyleyebiliriz. Soluk kesecek bir sezon finali bizi bekliyor. Son olarak dizinin diğer erkek oyuncusu Atakan Tuncay'la konuştuk.
Atakan Bey, bu sene de sinema ödüllerinde en iyi oyuncu dalında Berk Bey ile birlikte aday gösterilmektesiniz. Sizce bu sene ipi kim göğüsleyecek?
Bence bunun çok bir önemi yok. Bu bir ekip işi. E, yaptığımız iş ortada. Reytingler belli.
Gözüken o ki Atakan Bey olgun tavrını sürdürmeye devam edecek. T V eleştirmenleri ise ödülü Atakan Tuncay'ın hak ettiği görüşünde birleşiyorlar. Evet sevgili seyirciler, ödülü kimin kazanacağını şimdiden söylemek imkansız. Ama bu senede İbre Berk Sümer'den yana gözüküyor. Soluksuz izleyeceğiniz Sınırsızlar sezon finaliyle Perşembe gecesi ekranlarınızda olacak. Şimdi kısa bir reklam arası, sakın bizden ayrılmayın.
Ya şimdi siz evden çıkar çıkmaz herifler üstünüze ateş açıyorlar. Sen oradan sürünerek geliyorsun ya.
Ya mizansen bana biraz zayıf geliyor hocam. Dramatik etkiyi arttırsak biraz.
Ya aslında ben de öyle düşünüyorum. Hatta sen tek başına çıksan çok güzel olacak ama işte...
Tamam işte bak, bulacağız şimdi.
Şimdi önceki sahnede sizin beraber hazırlandığınızı görüyoruz. Devamlılık problemi var. Yani mizanseni baştan çizemeyiz ki.
Tam çıkarken Yonca bir şey unutup eve geri dönsün. Ben çıkayım. Ateş altında adamlardan birkaçını indireyim yere. O sırada vurulayım. Yonca merdivenlerden çıkarken silah sesi duyar. Koşarak gelir yanıma.
Ay şimdiden gözlerim doldu.
İyi de bu kızcağızı ateş altında nasıl çıkaracağız dışarı?
Aşk dediğin asıl bu işte hocam. Çıkacak tabii.
Tamam. Böylesi daha güzel oldu ha. İkiniz de donarız, seyirci de bütün yaz ne olacağını beklesin sonra.
Beni çarpmışsınız.
Nasıl oldu Selahattin?
Kendine gelemedi bir türlü. Hastaneye gönderdim.
İnşallah kötü bir şey yoktur.
Birazdan hastaneden haber gelecek.
Bana haber ver.
Yüksek oynamıyorsun, tamam mı? Tamamen doğal oyunculuk.
Tamam hocam ya. Bin defa dedin. Salak değiliz.
Evet, şimdi e, Berk'le Yonca içeriden dışarı çıkıyorlar. Fakat kapıda Yonca bir duraklıyor. Berk'e bir şeyler söyleyip içeri giriyor. Sonra abicim sen adamlarınla şöyle bir bakışıyorsun. Sonra Berk dışarı çıkıyor. Birkaç adım attıktan sonra ilk sen ateş ediyorsun. Bu arada bacaktaki kan torbaları patlatılıyor. Siz hemen ateş etmeye başlıyorsunuz. Allah ne verdiyse saydırıyorsunuz.
Omzundaki bir de göğsündeki fünyeler patlıyor. O fünyeler patladıktan sonra da siz arabalara binip uzuyorsunuz.
Sonra hocam?
Sonra işiniz bitiyor zaten. Arkadaşlar bu sahneyi tek seferde çekmemiz lazım. Sonra kostümdü, torbaydı, kıldı tüydü uğraştırmayın beni.
Merak etme hocam. Her şey on numara olacak.
Evet, herkes hazır mı? Berk hazır mısın abi?
Biz hazırız.
Tamam. Yerlerinize. Kamera hazır. Kadrajı biraz daha sola al abi. Kamera hazır. Kayıt.
Üç, iki, bir, kayıt.
Oyun. Kestik. Berk süpersin moruk. Doğal oyunculuk diye buna diyorum işte.
Berk. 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 Berk.
Bu taraftan. Dikkatli olun. Nabız düşük. Göğsünden ve omzundan yaralanmış. Acele edin çabuk.
Hemen ameliyathaneye hazırlayın.
Yavaş yavaş.